Evet gençler, kaldığımız yerden devam edelim biz. Diğer arkadaşlar daha sonra kaldıkları yerden devam ederler.
Kaldıralım.
Kalmayı bulunmadı.
Ben çayla doldur. İçelim ondan sonra.
Evet, bir çay mı içiyor? Şimdi gençler, D N A'daki sayısal eşitlikler deyince artık şu gösterim şeklinde de aşina olmamızı istiyorum. Mesela şu anda burada iki tane düz çizgi çizilmiş. Üzerine de A, T, T, C falan harfler yazılmış. Aslında burası bir D N A modelidir arkadaşlar. Bu modelde şurası neyi temsil etmektedir? Birinci zinciri temsil etmektedir. Bu modelde şurası ise neyi temsil etmektedir? İkinci zinciri temsil etmektedir. E peki bu durumda sevgili arkadaşlar, birinci zincirde buraya A harfi yazılması adenin organik bazını mı ifade eder yoksa adenin nükleotidini mi ifade eder? Arkadaşlar e, D N A üzerinde organik bazlar karşılıklı yerleşir diye bir durum söz konusu değil. Eğer biz buraya sadece A harfi yazmışsak bu ne anlama gelecektir? Buradaki aslında bir nedir? Adenin nükleotidi. Çok kötü yazdım. Eğer biz buraya T harfi yazmışsak o zaman da burada ne anlayacağız? Burada bir hangi nükleotit var? Timin nükleotidi var. Bak, organik baz değil. Tabii organik baz içinde var ama aslında burada anlatılmaya çalışan şey timin organik bazı değil, timin nükleotidi. Aralarındaki zincirleri göstermeye gerek yok çoğu zaman. Burada ikili bağ var, işte burada üçlü bağ var demeye gerek yok. Çünkü biz burada aslında amacımız şu değil. Yani burada bağları gösterelim. Organik bazların içerisinde neler var, şey, nükleotit içerisinde neler var. Bunlar değil aslında amacımız. Buradaki temel mantık ne arkadaşlar? Mesela adeninle timin ne yapmış burada? Eşleşmiş. Burada timinle adenin, timinle adenin, sitozinle guanin. Yani bu eşleşmeleri görüp buradaki sayıları saymak. Mesela ilk başta başlayalım arkadaşlar. Ne diyor bize? Yukarıdaki D N A molekülündeki A ve T harflerini yani nükleotitlerin sayılarını sayacağız. Sayalım. Kaç tane A, kaç tane T var? A'ları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane A var. altı tane A olması bunların her birinin karşısına da timin yerleşmesinden dolayı bunlarda ne diyebiliriz arkadaşlar? E bunun karşısında altı tane de ne vardır? Timin vardır diyebilir miyiz? Evet, altı adenin, altı tane de timin vardır diyebiliriz. E, guanin ve sitozinleri saydığımız zaman işte buradaki guanin bir, guanin iki, guanin üç. üç guanin varsa bunun karşısında üç tane de ne olmak zorundadır? Sitozin olmak zorundadır. E velhasılı bu noktada arkadaşlar bunların eşit çıkması bir tesadüf mü? Tabii ki de hayır, tesadüf falan değil. Çünkü buradaki adenin karşısına her zaman timin geliyorsa adenin ve timin sayıları birbirine her zaman eşit olmak zorunda. Ya da guanin ve sitozin her zaman birbirine eşit olmak zorunda.
D N A'daki bu durumda arkadaşlar altı adenin, altı timin, üç guanin, üç sitozin topladığımız zaman on iki artı altıdan ne yapıyor? on sekiz tane nükleotit yapıyor. Biz bundan sonra bunu şöyle ifade edebiliriz. Deriz ki D N A molekülünde yer alan tüm nükleotitlerin toplamına ne diyeceğiz? Toplam nükleotit sayısı ve bunu da kısaca ben tabii ki T N S olarak ifade ediyorum. Toplam nükleotit sayısı. Adenin, timin, guanin, sitozin hepsini topluyorsun arkadaşım. Peki biz burada bir matematik modellemesi yaparsak. Mesela adenine ben x kadar var dersem otomatikmen ne olacak arkadaşlar? Timin de x kadar var olacak. Adenin timin sayısı her zaman eşit olmak zorundaydı. E, guanin ve sitozin adenin ve timin kadar olmak zorunda değil. Olabilir ama olmak zorunda değil. Dolayısıyla buna farklı olması için y dersem y kadar guanin varsa y kadar da sitozin vardır. O halde aslında burayı kısalttığımız zaman iki x artı iki y kadar burada nükleotit vardır diyebiliriz. Yani ben buradaki iki tane bileşenden birisi mesela T N S de burada ne olur? iki x artı iki y olur. Burada bize mesela T N S'yi verip sadece adenini verip diğer üçünü bulmamız istenebilir. Veya sitozin verip timin toplam nükleotit sayısı verip diğer üçünü bulmamız istenebilir. Zaten bu tarz sorular birazdan göreceğiz. Adenin, timin, guanin ve sitozin sayıları birbirine eşittir dedik her zaman. Ve bir D N A molekülünde bakınız burası biraz daha ekstrem matematiksel modellemeler. Ne demiştik? Adenine x dersem, timine de x dersem, guanine y, sitozine de y dersem. Çünkü bunların sayıları eşitti. X artı y bölü x artı y ne olacak? Bunun sonucu her zaman bir olacak. Ama bakın burada yan yana getirdiklerim kim? Karşılıklı yerleşmeyen iki tane molekülü ben burada pay ve payda da ayrı ayrı toplamışım. Adenin ve timini birbirine bölersen veya guanin ve sitozini birbirine bölersen sonuç yine ne çıkacaktır? bir çıkacaktır. Bunun gibi matematiksel denklemlerin sayısı arttırılabilir ama dediğimiz gibi çok önemli değil çünkü bunlar sınavda da çıkmıyorlar. Biz buradaki basit sorularla başlayalım. Bir D N A molekülündeki toplam nükleotit sayısı bin sekiz yüz. Ha, bin sekiz yüz aslında adenin, timin, guanin, sitozin bu dördünün toplamıydı. Adenin sayısı da iki yüz ise. E şimdi ben buradaki adenini biliyorsam timini de biliyor muyumdur? Evet, biliyorumdur. E, toplam nükleotit sayısı da biliyorum. O halde buraya bizim bilmediğimiz ne kaldı sevgili arkadaşlar? A ve T'yi biliyoruz. Yani yerine yazdığımız zaman bin sekiz yüz artı iki yüz artı iki yüz e, guanin ve sitozin kaldı. Zaten bunların sayıları birbirine eşit olduğu için buradaki iki yüz iki yüz toplanıp dört yüz yapar. Bu dört yüzü diğer tarafa at, çıkartma işlemi olarak geçer. Ne kaldı diğer tarafta? bin dört yüz eşittir guanin artı sitozin. O zaman bir guanin sayısıyla bir sitozin sayısı ne çıkar buradan? E bunlar da bir sayısal olarak birbirine eşit olmak zorunda olan iki tane molekülüydü. O zaman sayıları kaç olur bunların? yedi yüze yedi yüz olacaktır. Çünkü guanin ve sitozin sayısı da birbirine eşittir.
Bir soru sorumuza bakalım. Dediğimiz gibi bunlar matematiksel sorular birazcık da. Bir D N A molekülündeki adenin nükleotidinin guanin nükleotidi oranı iki bölü üç. Yani bu tarz bir soruda yapmanız gereken şey şu aslında. Adenin nükleotidinin guanin nükleotidine oranı iki bölü üç ise. Hmm. Aslında bu bize çok bir bilgi vermiyor. Ama şöyle yapabiliriz. Yani demek ki adenin ikinin katı iken guanin üçün katı olan bir sayı. Ve buradaki K harfi yerine herhangi bir sayı yazdığımız zaman mesela on yazarsam yirmi bölü otuz da olabilir. Değil mi? iki bin bölü üç bin de olabilir. Ondan sonra kırk bölü altmış da olabilir. Yani sayıları bilmiyoruz. Ama iki K ve üç K olduğu bir kesin. E, peki bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? E, adenin iki K ise otomatikmen timin de ne olur? iki K olur. Guanin üç K ise sitozin de otomatikmen ne olur? üç K olur. Dolayısıyla biz toplam nükleotit sayısı dediğimiz sayıyı adenin, timin, guanin ve sitozinden oluşturduğumuz için e, adenine iki K demiştik. O zaman timin de iki K. Guanine üç K demiştik. O zaman sitozin de üç K. Topladığımız zaman kaç K yapar? altı artı dört. on K eşittir. Toplam nükleotit sayısı kaçmış? iki bin iki yüzmüş. Bu durumda bir K değeri kaç çıkacaktır buradan? iki yüz yirmi. Soru bu mu? Hayır. Sitozin sayısı kaçtır? Sitozine kaç demiştik? üç K. üç çarpı iki yüz yirmiden yanıtımız ne olacaktır? altı yüz altmış olacaktır. Çözümüne bir de buradan bakalım. Dediğimiz gibi adenin iki K, guanin üç K dedik. Toplam nükleotit sayısında yerine yazdık. iki bin iki yüz eşittir on K. Yani bir K eşittir iki yüz yirmi. E bize de zaten sitozinin sorulduğu için üç K değerini merak ediyoruz. üç K eşittir altı yüz altmış tane bu D N A molekülünde ne varmış arkadaşlarım? Nükleotit var imiş. Evet, başka bir soru örneği. Bir D N A molekülünde bin beş yüz adet deoksiriboz şekeri ve üç yüz elli sitozin nükleotidi var ise fosfat sayısı ve timin sayısını bulunuz. Ben artık yapabilirim diyenler bir eli kaldırabilir mi? Yani ben <clears throat> belli bir aşamaya kadar bu soruyu olgunlaştırırım hocam, getirebilirim diyenler kimler? Merak ediyorum. Bir parmak kaldırsın onlar bakalım. Hakan ben belli bir aşamaya getiririm diyor. Başka? Bir tek Hakan mı? Başka yok mu? Bak zorla çözeceksiniz soruyu bana.
Kime çözdüreyim o zaman? Ee, Eymen'cim, sen ilk ders burada mıydın? Yok muydun?
Yoktur hocam.
Güzel. İkinci ders buradaydın ama. Ha. O zaman bu soruyu bize kim çözsün? Ee, Yusuf Eren çözsün bari. Can you hear me Yusuf Eren?
Duyuyorum.
Evet. Nasıl çözeriz? Ne yaparız? Bir bize bir fikir ver bakalım.
Ee, üç yüz elli sitozin varsa üç yüz elli guanin oluyor.
Doğru. Ettim sana yedi yüz.
E, bin beş yüz deoksiriboz
Şekeri varmış. Bunun ne önemi var ki? Deoksiriboz şekeri sayısı niye verilmiş? Çünkü ipucunu veriyorum.
bağlıyoruz.
Bir nükleotit üç tane temel maddeden oluşurdu. Nedir bunlar? Bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri, bir tane de organik baz.
Baz,
E bu durumda şimdi e, bin beş yüz tane şeker olduğu söylenmiş. E bin beş yüz tane şeker varsa bu aynı zamanda bin beş yüz tane de ne olacağı anlamına gelir?
nükleotit,
Aynı zamanda bin beş yüz tane ne olacağı anlamına gelir?
fosfat,
Aynı zamanda bin beş yüz tane de ne olacağı anlamına gelir? Organik.
organik baz.
Yani ilk sorumuzu yanıtladık. Fosfat sayımız kaçmış? bin beş yüz. Bu aynı zamanda toplam nükleotit sayısı mı?
E, ve
E, toplam nükleotit sayısı bin beş yüz. Sitozin sayısı üç yüz elli. Devam et buradan. Timini bul.
e, guanin sayısı da üç yüz elli.
üç yüz elli guanin.
E, bin beş yüzden yedi yüz çıkartıyoruz. sekiz yüz.
Evet, bin beş yüzden yedi yüzü çıkarttık. Kaç kaldı?
sekiz yüz.
sekiz yüz. Bu kimle kimin toplamı?
E, Adeninle timinin ikisi de eşit olduğu için dört yüz.
Evet. Cevap dört yüz. Bu kadar. Evet, toplam nükleotit sayısı beş yüzdür. Bilinenleri yazdık ve timin eşittir dört yüz dedik. Evet, bu soruyu da bize kim çözsün? Kim çözsün? Doğacığım, az önce senden yanıt alamamıştık. Belki şu an alırız. Senin matematiğin güçlüdür.
Evet, oku bakalım Doğa. Ne soruyor bize soruda?
Tek zincirinde iki bin adet nükleotit bulunan bir D N A molekülünde yedi yüz guanin varsa adenin sayısını bulunuz.
Evet, sorunun kritik noktası neresi? Şurası. Buraya dikkat çekiyoruz. Ne diyor bize burada? Tek zincirinde. D N A kaç zincirden oluşur Doğa?
Tek zincir. iki.
iki. Şimdi tek zincirinde iki bin nükleotit varsa toplam kaç nükleotit vardır bu arkadaşlar? Evet, bir zincirinde iki bin tane nükleotit varmış. Bir zincirden mi oluşuyor D N A?
Hayır, iki.
Güzel.
He, e, o zaman dört bin.
Evet, iki bin de bunların her birinin karşısında yer alacak. Dolayısıyla toplam nükleotit sayımız kaç çıktı? dört bin.
dört bin.
Ondan sonra devam et. Bak şurada ne yazıyor?
yedi yüz guanin varsa diyor.
yedi yüz tane guanin varsa otomatikmen kaç tane sitozinimiz olur?
O, yedi yüz.
yedi yüz tane de sitozinimiz olur. Geriye hangi harfler kaldı?
Adenin ve timin.
Adenin ve timin. O zaman bunların hepsinin toplamı kaça eşit olacak?
dört bin.
Adenin ve timini bulur musun? yedi yüz yedi yüz daha topla ne yapar?
E, yedi yüz yedi yüzü toplarsam bin dört yüz.
Güzel. Sonra ne yapmam gerekiyor?
dört binden çıkaracağız.
Çıkart. dört bin eksi bin dört yüz. sıfır, sıfır, altı.
iki bin, iki bin altı yüz,
iki bin altı yüzü de ne yapalım?
bin üç yüz, bir, adenin bin üç yüz.
Evet. Cevabımız bin üç yüz doğru yanıt. Aferin Doğa. Teşekkürler bana. Evet sevgili dostlar. O kısımları çok önemsemedik. Lakin şu an gelmiş olduğumuz nokta, eğer ki çıkma ihtimali varsa e, bu tarz bir soru çıkacağı anlamına gelir. Bilal'cim demiş ki ben bağlanamıyorum. E, biz bitirmek üzereyiz Bilal yani. Niye bağlanamamış? Bilal'e bir daha şey gönderelim mi?
Benim linkim falan değişmedi değil mi? Şuradan girsin o zaman. Şimdi arkadaşlar bu soru tipi nasıl çözülür? Bakınız burası önemli. Bu soru tipini çözelim. Sonra bitirelim. Ondan sonra bunun örneğini de arkadaşlar, yani başka bir örneğini de önümüzdeki hafta yine tekrardan çözmeye çalışırız, gayret ederiz ama sizden bu sefer ciddi anlamda bir çaba bekleyeceğim. Şimdi sevgili dostlar, bizden istediği şey ne bu soruda? Önce soruyu bir okuyoruz. Nükleotit oluşturmak üzere ayrı ayrı otuz yedi tane fosfat, şeker, adenin, timin, guanin, sitozin. Bakın bunlar nükleotit değil. Bunlar bir nükleotit oluşturmak üzere bize lazım olan parçalar, Lego parçaları gibi düşünebilirsiniz. Bir nükleotidi nasıl oluşturuyorduk biz? Bir fosfat, bir deoksiriboz şekeri, bir tane de organik baz. Şimdi benim bu malzemelerde elimde otuz yedi tane fosfat varmış. Bana diyor ki en fazla kaç nükleotit oluşturulabilir? otuz yedi tane fosfatım var. Artı deoksiriboz şekerim kaç? kırk bir. kırk bir tane de deoksiriboz şekerim var. Artı on adenin, dokuz timin, yedi guanin, on bir sitozin. Bunlar organik bazların ayrı ayrı çeşitleri ama bana ayrı ayrı çeşitler lazım değil. Bana lazım olan şey nedir arkadaşlar? Bu noktadaki bunların toplam sayısı lazım bize. E buradaki toplam sayıya baktığımız zaman arkadaşlar on artı dokuz ne yaptı? on dokuz. on bir daha ne yaptı? on dokuz artı on bir. otuz. otuz yedi tane derinde ne var benim? Organik baz var. Sonuç. Peki ben bu parçalardan, bu Lego parçalarından kaç tane nükleotit yapabilirim? Bence soru gayet açık. Mesela kırk bir tane nükleotit yapamam. Niye yapamam? Çünkü elimde kırk bir tane ne yok? Fosfat yok ya da kırk bir tane organik baz yok. O halde ben kaç tane yapabilirim burada? Bu elimdeki üç malzemenin miktar olarak en az sayıda olanı hangisi ise o kadar yapabiliriz. Ha, burada denk geldi. Eşit çıktı arkadaşlar. Ama buradaki sorumuzun yanıtı ne olacak sevgili arkadaşlarım? Söyle bakalım Edisu.
Hocam e, her birinden e, otuz yedi.
Evet, burada toplamda ben çıkartabileceğim nükleotit sayısı kaçtır? otuz yedidir. Bakınız burada A şıkkını yaparken dikkat ederseniz adenin veya timin ya da guanin sitozin eşleşmesine baktık mı? Bakmadık. Çünkü benden sadece salt nükleotit yap demiş. Başka hiçbir şey karışma. Çünkü sen bunları e, D N A'da kullanacağım mı kullanmayacağım mı? Bunlar önemli değil. Bana sadece nükleotit yap demiş. Ve ben yapabileceğim nükleotit sayısı otuz yedi.
Ancak B şıkkına geldiğimiz zaman, yani en fazla kaç nükleotide sahip D N A molekülü oluşturabilirim? Bu durumda arkadaşlar bana lazım olan bilgi şu. Ben kaç tane adeninle kaç tane timine eşleştirebilirim? Kaç tane guaninle sitozine eşleştirebilirim? Bu eşleşmeler de önemli olacak. Bu durumda senin yapman gereken işlem, şurası otuz yediye de bu kalsın burada. on tane adenin organik bazın, dokuz tane timinin, yedi tane guaninin ve on bir tane de sitozinin varken organik baz olarak. Bir de fosfat ve şekerleri de ekleyelim buraya. otuz yedi fosfat, kırk bir tane deoksiriboz şekerimiz var. Şimdi ben on adeninin mesela şu A şıkkını tamamını kullanmıştım. Ya da yedi guaninin, on bir sitozinin tamamını kullanmıştık. Ama bakınız B şıkkında ben D N A yapacaksam on adeninin onunu da kullanabilmem için karşısına yerleştirebileceğim on tane de ne lazım bana? Timin lazım. Bu durumda ben on adenin değil kaç adenin kullanabiliyorum? dokuz adenin, dokuz tane timin kullanabiliyorum. Yani yine bu sefer eşleşenler arasında miktarı az olanları arıyoruz. Burada ise yedi guanin on bir sitozinden on bir sitozini kullanacağım on bir tane guanin olmadığına göre mecbur yedi guanin yedi tane de sitozin kullanacağız. E bu son durumda bizim kaç tane organik bazımız oldu? dokuz artı dokuz on sekiz, yedi artı yedi on dört. Her ikisini topladığımız zaman kaç yaptı? otuz iki tane neyimiz var şu an elimizde? Pardon, nükleotit demişim. Organik bazımız var. otuz iki organik baz. E şunların sayıları zaten değişmedi. Aynı. otuz yedi fosfat, kırk bir de deoksiriboz şekerim varsa buradan çıkacak nükleotit sayısı arkadaşlar kaçtır? Bu üçlüden. Ne demiştik? Bu üçlemede en az olan sayıyı baz alıyoruz demiştik. Söyle bakalım Asya, kaç tane burada nükleotit çıkar?
Otuz iki.
Burada da otuz iki tane nükleotit çıkar. Çünkü burada eşleşenler bizim için önemli oluyordu. E şimdi ben C şıkkına geldiğim zaman en fazla kaç tam sıraya sahip D N A molekülü oluşabilir? Tam sıradan kastımız nedir arkadaşlar? Şu. Mesela iki tane nükleotit karşılıklı yerleştiği zaman burası birinci sıra oluyor. İki tane nükleotit yerleştiği zaman burası ikinci sıra oluyor. E her sırada kaç nükleotit kullanıyorum? İki tane nükleotit kullanıyorum. O halde bu D N A molekülünde otuz iki tane nükleotit varsa kaç tane tam sıra yapar? Her sırada iki tane varsa bunun cevabı ne olur arkadaşlar?
Her azalmada iki tane azalıyor, iki tane azalıyor, iki tane azalıyor. O zaman otuz ikiyi ikiye böldüğümüz zaman kaç tane tam sayı çıkacaktır buradan da? on altı tane böyle on altıncı sıraya geldiğimiz zaman bu D N A molekülümüz tamamlanmış olacaktır. Şimdi sizlerden ricam dediğim gibi ee, bu videoyu ben attıktan sonra özellikle bu sorunun çözümünü tekrardan bir izlemeniz ve bir dahaki dersimize geldiğimizde bu soru tipinin çözümünü arkadaşlar sizlerden isteyeceğim sevgili gençler. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Ee, haftaya, haftaya bu arada ders saatimiz arkadaşlar.